Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki, şu anda yok paramız yani, yok. Tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız yani, yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya?
Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha?
Yok, yemin ederim yok oğlum, zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ben?
Ha.
Yani ben sana tabiyim Demircan abi.
Yalnız bizim çocuklar seni geçen züccaciyede görmüşler.
O şey tencerenin son taksidiydi, onu ödedim oğlum, son parayı oraya verdim ya.
Bana kazık atmazsın değil mi? Ha?
Olur mu öyle şey yani, aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi.
Yine de ben cezanı 2 tablete çıkartıyorum. Sana da bir hafta mühlet. Getirmezsen sonun babam gibi.
Oğlum vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime 1000 lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım hadi.
Patron bırakayım mı köpekleri?
Koş koş. Saygılar Demircan abi.
Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin?
Yok yok, hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok yok şekerim, hiç koyma. En sevmediğim meyve.
Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt, içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz, yapıyoruz, hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsan ben içerim bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, 1 liranız var mı?
<laughs> Ne oldu, ne yapacaksın 1 lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma.
Ha. Şuraya. Abdülhalak.
<laughs> Alo, çocuk esirgeme kurumu mu?
Ha.
Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır peçeteni.
Bir saniye uzak dur çocuktan.